Selamun aleyküm arkadaşlar. İkinci şehri de batırdım amına koyayım. Üçüncü şehirde başlayacağım inşallah. Çekebileceğim bu videoyu. Şimdi çok uzun bir yola gerek yok. Böyle şuradan şöyle yapalım. Bu tarafı endüstriyel olarak düşünüyorum. Batırdığım iki şehirden de yola çıkarak biraz daha ileriye atarsak, bu da buraya gelse, bir de şurada bir birleşke yapsak, şimdilik şuraya insanları yerleştirsek, bu tarafta da bir sanayileşme yapabilirsek çok güzel olur bizim için. Yani şuradaki insanlar biraz mağdur olacak ama şuraya bakalım, düşük yoğunluklu ticari bölgeyi de şuraya atarsak şimdilik güzel bir başlangıç olur gibime geliyor. Su ve kanalizasyona geldiğimiz zaman suyu şu noktadan çeker. Kanalizasyonu da şuradan boşaltırsak çok güzel olur. Buraya yalnız şöyle bir şey yapmamız lazım. Bir de bu borunun ucunu şöyle şey yapmamız lazım. Şimdi elektriğe gelelim. Ya 50 bin lirayla şehir mi kurulur? Monopoly mi oynuyoruz amına koyayım? Bu ne ya? Bunu buradan yerleştirsek şöyle iki tane. Elektrik direği çekmemiz lazım buradan. İşte burada bir sıkıntıya düşüyorum ben. Bu elektrik direklerinin nasıl kullanılacağını bilmiyorum. Oldu sanırım. Şimdilik bir start verelim. Elektrik ve su sorunumuzu çözdüğümüze göre. Ya bu biraz estetik bir görüntü olmadı. Evet katılıyorum ama şu an yapabileceğim bir şey yok. Anasını sikeyim, ben de hayatımda ilk defa şehir kuruyorum. Daha önce işte ne belediye başkanı oldum ne şehir kurdum. Ama şuradaki endüstriyel bölge bir an önce hayata geçmezse yarrağı yiyeceğiz, ondan eminim. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu, götümü yırtmamın sonucunda zarardan çıkıp kâra geçirebildik şehri. Otoyol. Ne yaptık? Onu da yaptık. Onu da, onu da. Şeritli otoyol mu gördünüz hayatınızda? Aç köpekler. Şurada tekrardan bir sanayileşme. Neymiş lan bu? İki şeritli tek ananız. Ya bir insan kendini ancak bu kadar yani sikebilir gerçekten. Hiçbir şey demiyorum ben. Yok yok oğlum, milletin evini barkını yıkmayın. Özellikle de sanayi bölgesinde. Sanayi bölgesini yıkalım da halk bizi siksin amına koyayım. Şuraya, oradan da şuraya bir yol birleşimi. Gel lan buraya. Dik lan. Fabrika dikin şuraya. Çalıştırın buraları. Sahip çıkın buralara. Memleket hepimizin amını sikmiş çocukları. Gün geçmeden durur mu? Durmaz. Su sorunu başladı. Çağ atlamışız. Demir çağından çıkıp tunç çağına girmişiz. Yolların artık bizim... Ya siktir git, ben de önemli bir şey diyor sandım. Suyun anasını sikmişiz biraz. Baktığımız zaman şu bölgede bir bok çukuru. Lağım. Halk arasındaki tabirle lağımlaşma oluşmuş. Da bu su bu tarafa doğru akıyor. Burayı nasıl kirlettik? Şurada bir ufak bir sıçtım. Evet, inkar etmiyorum. Burada bir ufak sıçtım. 50 kere sök tak falan amına koydum şehrin de biz buraya niye su gelmedi? Çünkü buraya su borusu döşemedik. Beynini siktiklerim.
Boşu boşuna su sondajı yaptırdınız bana. Sağlık ocağı yapsak şöyle. Yani şöyle düşündüğüm zaman. Ha, dal lan, dal lan, dal. Yürü, yürü, yürü. Kentsel dönüşüm yapıyoruz burada. Ufaktan bir giriş yaptık. Böyle aşağı doğru süner gideriz de. Şurada ne varmış? Burada bir sorun varmış gibi duruyor da. Neymiş o sorun anlamadım ki. Burada bir sorun da yok. Burada bir fabrikadan kirli hava çıkar oğlum zaten. Fabrikadan temiz hava çıkmaz ki. Tüm şehri kapsıyor mu? Çok güzel bebeğim, çok güzel. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Çıkın lan çöp arabaları, çalışın. Belediyemiz hız kesmeden devam ediyor ama ben bir sigara yakmazsam bu gece bütün belediye çalışanlarını amına koyar yakarım. Ondan dolayı öncelikle bir sigara yakayım. Şimdi sağlık problemini giderdiğimize göre cehaleti maddi imkansızlıklardan dolayı gideremiyoruz. O neydi lan? Bizim havaalanımız yok ki. Onu da yapacağım lan. Onu da yapacağım da onu yapmadan önce nasıl bir şey yapabilirim? Bu tarafta bir nüfuslaşma eğilimi gösterip şurayı sahil şeridi yapar. Şuraya da fabrikayı döşersem döşeyemem. Niye döşeyemem onu da söyleyeyim. Şurada bir ufak problemimiz var, onu da çözelim. Şuraya hemen su borusu. Şöyle. Ve şöyle. Ve şuraya çekeriz baba. Tamam, o sorunu da çözdük. Elektrik hattı var mı orada? O da önemli bir husus. Burada elektrik hattı var. Biraz hızlandıralım. Biraz daha hızlı aksın. Son dakika Illuminati yeni üye alıcı. Avradını sikim çocuğu içeri mi aldıracağım bizi? Nüfusta bir artış var. Şurada bir problem yaşıyoruz. Neymiş? Çalışana ihtiyacımız varsa ne yapacağız? Nüfusu çoğaltacağız. Şuradan hemen bir... Ya alan boş değilse yıkacaksın kardeşim. Yık yani. Elektrik hattını sikiyoruz böyle de. Bir şey olur mu? Olmaz. Tekrardan döşeriz. Şuraya da böyle bir yol. Yani çarpık kentleşme nedir? Nasıl yapılır? Anasını avradını siktik. Şuraya bir hemen gelin yerleşin. Yerleşin ki piyasaya can verin biraz. Burada bir sorun var. Ne? İşçi sorunu var. İşçi sorununu çözmek istiyorsanız sikeceksiniz kardeşim. Her aile 3 tane çocuk yaparsa burada işçi problemi yaşamayız. Yıktığınızda tıktığınız bir olsun. Her şeyi ben mi öğreteyim ya? İnsanlara buradan sikişe teşvik ediyorum. Bakın. Her aileye bizden 4 kutu prezervatif dağıtıyoruz. Ben daha ne yapayım ya? Bu başkan sizin için daha ne yapsın? Yeni açılan hizmeti siktirtme. Dur param var. Nasıl eğitelim insanları? Biraz daha çomar devam edin. Ben sizin işi halledeceğim. Şimdilik bu ayar da güzel. Şehrimizi böyle kendi haline bir terk edelim. İkinci belediye başkanı videosunda görüşmek üzere.